Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum
Aşk meleği bunu açıklamalı. Üstüne düşüyorum, kendini çekiyor, umursamıyorum. Olay çık.
Bir iltifat gitmezdi ama. Yine bana gel, sabah bulalım gecem o bir karamel.
İmkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları cesedini.
O da özlüyormuş, benim bir tanem hep ağlıyormuş. Ben
Kaybettik dönüyor, kaybettik dönüyor. Her yaptığım oldu olay.
Her anı aklımda, her kıvrımı. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Gününüz kutlu olsun, yürüdü yırtındı aşklar. Yanıyor yanmaz mı su verin adama. Dediğime gelmiş salına salına.